Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası öğrenci yemekhanesi. Hazırlıkta okuyanlar bu yemekhaneyi büyük ihtimalle kullanacaklar. İçeriği çekmeyelim çok. İçerisi dağınık. Ama yemekhane burası. Bu bina. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi endüstriyel tasarım bölümü daha keşfedilmemiş olarak, hani bir oyundaki easter egg gibi değil mi? Bölümü tercih edenler burayı biçecek. Bundan sonra oradan girebilirler bölümlerine. Endüstriyel tasarımcılar. Okulumuzun yeni bölümü. Burası Mimarlık Fakültesi. E blok ek dershaneler diye geçiyor. Burada bazen temel bilimcilerin sınavları oluyor. Biz burada çok sınava girdik. Şurayı alalım. Şuradaki ortam güzel.
Dostum Ahmet merhaba.
Vay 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 Hakan'ım. Nasılsın?
Geliştirmişsin kendini.
Hoş geldin. Geliştirdik ya. Şöyle vereyim sana mikrofonu, takdim edeyim.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Hakan Furkan Baktır.
Merhaba arkadaşlar.
Matematik bölümü öğrencisi kendisi. Ben de matematik bölümü öğrencisiyim. Bölümdaşım. Nasıl, kadrajda iyi miyiz?
Evet Ahmet.
İkimiz de kadrajda mıyız? Evet, bölümümüz işletme binasında yer alıyor. Ben Hakan'a...
Evet. Ana girişe en yakın bina.
Evet. Şimdi Hakan'a şeyi soracağım. Ne soracağım? Ne soracaktım Kenan ya? Şimdi insanlar şey yapsın.
Şey kesebilir miyiz?
Kesin.
Şurada oturarak yapsak çok daha iyi olmaz mı?
Olur. Evet, işletme bölüm binasının önüne geldik az önce gördüğünüz gibi. Şimdi biraz matematik bölümünü konuşacağız. Matematik bölümü de işletme binasının içinde olduğu için şu anda yanımızda Hakan Furkan Baktır. Az önce tanıtmıştım. Ona ilk sorumu sormak istiyorum. Şu anda tercih dönemindeki bir öğrenciye bu bölümü tavsiye eder misiniz?
Şimdi öncelikle ben objektif bir yorum yapmak istiyorum.
Matematik bölümünü.
Ben bu üniversiteye gelmeden önce rutin bir çalışma alışkanlığım yoktu. Ama matematikle aram iyi diğer derslere göre. O yüzden dedim ki matematik bölümünü seçeyim. Matematik ya da istatistik arasında bir şeydeydim. Matematik bölümünü tercih ettim puanım doğrultusunda. Şöyle dediğim gibi rutin çalışma alışkanlığınız yoksa zor bir üniversite. Diğer matematik bölümlerine göre tabii önümüzdeki bölümlerden bahsetmiyorum. Boğaziçi olsun, ne bileyim Yıldız Teknik olsun.
Belki Yıldız'dan daha da zor olabilir ama öyle bir ders konusunda bir kalitesi var gerçekten. Bunu söyleyebilirim. Hem bölüm arkadaşlarım hem Ahmet hem ben olarak şunları diyebilirim. Derslerde zorlanıyoruz. Hocalarımız bireysel olarak iyi insanlar.
Akademik kadromuz sağlam.
Evet.
Profesörlerimiz sağlam insanlar.
Ama sınav konusunda olsun, ders konusunda olsun biraz zorluyorlar bizi. Bu bir gerçek. Bizde de biraz sıkıntı var.
<laughs> Yani tercih etmeyin yani. <laughs>
<laughs>
Tabii ki de öyle değil. Bölümümüzde matematik bölümünü gerçekten isteyip seçen insanlar da var. Onlar başarılı oluyorlar yani. Biz sadece puanımız yettiği için işte belki yazılıma kayarız, belki data science'e kayarız diye bu bölümü tercih ettik.
Evet.
Üniversitenin de hem teknik üniversite olması hem teknik anlamdaki takımlar olsun, kulüpler olsun daha teknik <laughs> daha teknik bir imkanları var.
<laughs> Her yönüyle teknik bir üniversite yani.
Evet, her yönüyle teknik olduğu için kendimizi...
Her kampüs hayatı olsun, genel olsun. Diğer soru.
Diğer soru. Evet Hakan, matematik kulübündesin. Matematik bölümü öğrencisi olarak sosyal aktiviteleriniz falan sağlam mı, iyi mi?
Evet. Biz yönetime, daha doğrusu ben yönetimde çok değilim. Yönetimde olan arkadaşlarımız bu dönem aldı kulübü. Geçtiğimiz dönem. Ve geçtiğimiz dönem galiba benim olduğum süreçte matematik kulübü olarak en çok etkinlik yapılan dönem.
Bir darbe olayı var. <laughs>
Çok öyle bir şey yok açıkçası yani. Zaten verilen sözler vardı, onlar tutuldu.
Genel olarak üniversitenin geçen seneki kulüp aktivite oranı yüksekti. Bütün kulüpler için geçerli.
Aynen. Zaten kulüpler bu kadar yoğun olmasa biraz daha dönem herhalde yumuşak geçer. Hani şenlikleri falan genelde daha geçen sene ilk defa bir okul galiba el attı. Onda da yine kulüplere el attı sponsorluk olarak benim bildiğim. Ahmet sen de bilirsin.
Evet.
Ahmet de kulüplerde etkin rol alıyor. Öyle yani kulüpler dediğim gibi gelirseniz belki de sosyallik için en iyi yerler.
Bir takımda görev alıyor musun matematik bölümü öğrencisi olarak?
Evet, ayrı zamanda bir takımımız var. Hyperloop yapıyoruz. Bu maglev trenlerin biraz daha üst versiyonu gibi bir şey. Elon Musk'ın bir projesi.
Daha yeni ortaya çıkan projelerden, yani daha önce çok örneği yok sanıyorum.
Evet. Evet.
Yani bir matematik bölümü öğrencisi olarak bir mühendislik projesinde rahatlıkla yer alıp Teknofest'e katılabiliyorsun.
Tabii, tabii.
Yani burayı tercih edecek olan öğrenciler için bence kayda değer bir bilgi.
Tabii bu arada bu Teknofest olayları illa şey olmak zorunda değil. Ne bileyim mühendislik alanına gelip burada matematik bölümüyle birlikte de arkadaşlar varsa bir yapay zeka üzerine olabilir, data üzerine olabilir, finans üzerine olabilir. Böyle şeylerde Teknofest yarışmaları oluyor. Böyle şeylerde kendilerini geliştirmek isteyebilirler yani.
Evet, üniversitemiz o açıdan kendini geliştirmek isteyenler için yeterli çabayı gösterdiklerinde rahatlıkla kendilerini geliştirebilecekleri bir ortamı sunuyor.
Tabii evet.
Peki şu anda arada kalmış bir öğrenci, mesela matematiğe çok ilgisi yok ama puanı tutuyor.
Hı hı.
Sence bu bölümü tercih etmeli mi? Bu üniversiteyi tercih etmeli mi?
Bir de hemen ek sorayım, hepsini bir cevapla. Gebze Teknik Üniversitesi'nin diğer üniversitelere göre avantajları ve dezavantajları neler bu bölüm nezdinde?
Şöyle, dediğim gibi arada kalmış, puanı yetiyorsa ve ders çalışma rutinine sahip bir insansa bence gelebilir.
Hı hı.
Diğer yönden sosyal aktivite olarak okul içinde çok fazla imkan yok. Sadece kamp, dediğim gibi kulüpler bu işleri yönetiyor. Kulüpler olabildiğince yer almak istiyor bu işlerde ve onlar yürütüyor bu işleri genelde. Diğer yönden eğer dersin ki ben çok sosyal bir adam değilim, arada bir İstanbul'u görsem, İstanbul hemen çok yakın çünkü kampüsün içinde Marmaray var. Bir saatte İstanbul'da olabiliriz. Yani benim arkadaşlarım İstanbul'un içinde, Avrupa'da oluyor adamlar mesela. Hacı Osman'da kalıyorlar. Orası da bir KYK yurdu. Aynı sürede Kadıköy'e gidiyoruz.
Anladım.
Dediğim gibi İstanbul'a gitmek istiyorlarsa, öyle bir sosyallik istiyorlarsa ellerinde böyle bir imkan olabilir. Ama şunu da söylemek istiyorum. Erkekseniz biraz daha zor bu durum. <laughs> Çünkü KYK yurdumuz bir saat uzaklıkta.
Evet.
Erkek KYK, kız KYK yurdumuz hemen okulun içinde.
Yani tavsiye verirken kız öğrencilere ve erkek öğrencilere farklı tavsiyeler vermemiz gerekiyor. Çünkü yurt konumlarımız birbirinden farklı. Biri Muallimköy'de erkek yurdu, kız yurdu okulun içinde yer alıyor. Tabii Muallimköy'den okula okul zamanında ekspres imkanları var, 15 dakikada git gel yapan. Ama tabii siz detaylı araştırdığınızda kendi kararınızı verirsiniz bu konuda. Detaylı araştırma zaten burası yani ama...
<laughs> Yani çok,
<laughs> Yani sonuç olarak matematik bölümünü tercih edebilirsiniz ama yeterince ders çalışma disiplinine sahip olmanız lazım. Ve
yani biraz rutin, en azından oturup bir saat çalışabilen adamlar olabilmeniz lazım gibi.
evet. Ve Gebze Teknik Üniversitesi'nin lokasyon olarak diğer üniversitelere göre neredeyse, yani İstanbul'daki üniversitelere göre neredeyse belirli bölgelere aynı sürede git gel yapılabildiği için öyle bir avantajı var Marmaray okulun içinde.
Son olarak mezun olma, tabii biz daha okuyoruz, mezuniyet hakkında konuşmamız çok doğru değil ama duyduğumuz, işittiğimiz kadarıyla bölüm gerek OSB bölgesinde olması, gerek artık yavaş yavaş İstanbul'un buraya doğru kayması. Çünkü finans deseniz finans şirketleri de var burada, Şekerpınar civarında. Dediğim gibi mezun olduktan sonra biraz daha galiba İstanbul'daki üniversitelere nazaran daha avantajlı olma durumu olabilir. Tabii dediğim gibi çok bir bilgim olmadı mezunlardan duyduğumuz kadarıyla.
Evet. Evet, doğru. Ben de katılıyorum Hakan'a ve burada kapatıyoruz yavaştan. Hakan, çok teşekkür ediyorum videomuzu kabul ettiğin için, video isteğimizi.
Ben teşekkür ederim. Yine olur da arkadaşların soruları olursa biz yine yorumlarda olsun cevap veririz.
Evet.
Bireysel olarak da kulüple ilgili de sıkıntıları, matematik bölümü gene bize sorabilirler.
Yorumlarda Evet. Yorumlarda belirtin sorularınızı. Hakan, Taha, Furtun, Ece onlar bölümleri hakkında yorumlarını yaparlar, cevaplarını verirler. Alaaddin birazdan. <laughs> Evet, Hakan'a çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
O zaman yavaştan endüstriye doğru geçiş yapalım.
Yapalım.
<laughs> Tamam. Evet. Şimdi endüstri binasının önündeyiz. Yanımda
Bir dakika abi, başlıyor diye bir şey söyleyin ki.
böyle yaptı, böyle yaptı.
Ben görmedim, ben görmedim.
Tamam, tamam, oraya bak, oraya bak, tamam.
Özür dilerim. Özür, kes bir daha.
Tamam, okey.
Bir daha.
Tamam. 1. Tamam, okey. 3.